Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta A W P yapacağız arkadaşlar. Efsane A W P'lerden biri. Hatta yapalım. C S ikide olan bir A W P. Efsane bir A W P arkadaşlar. Silah var. Bakın A W P'ye. Neye bastım ben en son? Bakın. Görüyor musunuz? Oy oy oy. Mermisi yok ama böyle bir şey yaptık. Nasıl olmuş arkadaşlar? Efsane. Hatta ben bunu süs olarak şuraya koyacağım, bekle. Efsane olacak. Şimdi hemen şöyle yapalım. Şuraya. Hatta odama koyayım ben. Niye düşmesin? Bakın arkadaşlar, silahımız böyle. Hmm. Hatta madene ineceğim ben. Bayağı iyi kasıldık bugün. Arkadaşlar yorumlara yazın. Minecraft'ta şimdi neler yapalım. Hatta bir tane ev yapalım ya. Bayağıdır ev yapmıyoruz. Aynen, hızlıca bir ev yapalım. Elmas set yapamadık ama hızlıca elmas setimizi de yapacağız. Diğer bölümde yaparız. Hadi bakalım. Hızlıca bakalım ne yapacağız. Hemen şuraya bir ev yapmaya başlayalım kardeş. Hızlıca. Hızlıca evimizi başlayalım. Ne yapacağız bilmiyorum. Öylesine bir ev yapmak istedim. Yapalım. Hızlıca yapalım. Evimizde yapıyoruz şöyle. Efsane bir ev olacak. Harika olacak evler. Siz ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Hop. Birazcık da taştan yapalım. Aynen, birazcık da taştan. İyi oluyor ya. Evimiz bayağı iyi oluyor. Hemen kıralım. Şöyle.
Evi de yapmaya başladım. Hızlıca ev yapıyoruz. Yapalım evimizi. Evimiz çok tatlı oldu. Hemen başka ne varmış? Tahtamızı alalım. E, çok uğraştıracak ama yapacağız evi. Hızlıca yapalım. Ya eğlencesine bir ev yapıyorum. Fikir gelmedi aklıma. Hızlıca. Devam. Aşırı tatlı oldu. Bayağı uğraştım arkadaşlar. Hızlıca. Devam. Devam edelim. Şöyle evimizi yapalım. Aşırı tatlı oldu. Hemen şöyle yapıyoruz evi. Bayağı güzel oldu ev ya. Aynen. Aynen. Evi de yapmış oluruz. Eksikler var evin. Ev yarım kaldı. Sonra halledeceğiz bu evi. Hemen gidip bir kazma şey yapmamız lazım. Balta mı? Aynen. Hızlıca yapalım. Ne yapacağız? yirmi dört tane demirimiz var. Hatta pişirelim ya. Pişirmeden otuz iki tanesini şuraya atalım. O pişsin dursun, yirmi beş tane. Birazcık da madene gideceğim. Demirimiz var. Hemen hızlıca bir balta yapalım. Yaptık. Kazmamızı da yapalım. Yaptık. Hızlıca kırılan kazmayı hemen buraya atalım. Baltayı da öyle. Tertemiz baltamız, kazmamız var.
Evet, karnımızı doyurduk. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Minecraft'ta fikir verin, ne yapalım? Direkt oyunu bitirelim mi? Elmas toplayalım. Elmas çıkmıyor da bir şekilde çıkarırım ben arkadaşlar. Elmas bulurum. Bitirelim veya yapı yapmaya başlayalım. Hangisi? Canlı yayın açmamı istiyorsanız arkadaşlar bir daha elli yüz kişi arası gelmesi lazım. O kadar abonem var, yayın açıyoruz, yayınlara gelmiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden yayın açmıyorum. O da haberiniz olsun. Hemen bir maden girelim. Hatta maden iniyoruz arkadaşlar. İnelim. Ama madene iniyoruz şu an. Bakalım neler olacak. Haydi bakalım. Madende neler bulacağız. Haydi bakalım. Güzel bir maden bulursak. Haydi bakalım. Eksi sekize kadar ineceğiz. Haydi bakalım. Eksi sekiz. İniyoruz eksi sekize kadar. Eksi yedi, eksi sekiz. Hadi madende güzel bir şeyler bulmamız lazım artık. Haydi bakalım. Şu an bir şey bulamadık. El, elmas çıksa şaşardım. Ses neydi? Kazıyorum ben maden dibini. Hadi bakalım. Zombi seslerine geldiğine göre maden buldum arkadaşlar. Kazıyorum da kaz kaz bitmiyor. Bugün ne kasabildim? Taş filan da anca. Ev yaptık. Hadi güzel bir şeyler var artık ya. Hiçbir şey çıkmıyor. Baya güzel bir şeyler düşse şey yapacağım da.
Bir şey düşmüyor ki. Düşse şaşardım. Lav var, lav var, lav var, lav var. Yemek ye, yemek ye. Çabuk altın elma, altın elma. Gitti. Eşyalar gitti arkadaşlar. Şaka gibi ya. Yeniden alacağım o eşyalarımı. Yandı da yani yeniden yapacağız arkadaşlar. Gitti canım eşyalar ya. Canım eşyalar gitti ya arkadaşlar. Ama biz devam edeceğiz tabii ki de. Nasıl ölürüz ya? Nasıl ölürüz? Ee, Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sohbet edelim. Ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Ondan sonrası işte tekrar şey yapacağım. Tekrar kasılacağım arkadaşlar. Hemen şunu şöyle yapalım. Hemen devam edeceğiz. Bakın arkadaşlar. Ya balık türleri böyle. Başka da bir şey yok ki. Ya daha bir sürü şeyler yapacaktık da yapamadık. Direkt şansa öldük. Altın bulacağım, elmas bulacağım diye geberdim. Normalde bir tane elmas var anca yani. Anca bir elmas çıktı. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay. Abone, yorum yapmayı unutmayın. Yorumlara yazın hangi yapıları yapalım Minecraft'ta. Abone olursanız sevinirim. Yorum yapın. Görüşürüz. Bay bay.